İki kadının dinimizde şahitliği bir sayılıyor.
Doğru.
Ee, neden böyle sayılıyor? Bunun arkasındaki sebep nedir? Sebepler nelerdir?
Yani neden iki, iki kadının şahitliği bir sayılıyor?
Neden iki kadın? Evet. Evet hocam.
Bunu da e, muhtemel Spotify'daki kayıtları dinledin.
Evet.
Çünkü orada e, doğaçlama sohbetlerimiz var.
Evet. Ben hepsini dinledim.
Çok değişik konular var.
Bu sorunun cevabı yoktu. O yüzden
Şimdi sorunun cevabı yok değil, var.
var. Hı hı.
Önce şu eleştirdin ya, eleştirdikleri konuyla ilgili biraz konuşalım.
Tamam.
Şimdi Allah razı olsun, gerçekten özellikle Türk milleti İslam'la birlikte nefes alıyor. Bakmayın son dönemlerdeki olaylara. Ancak İslam'la birlikte nefes alırken kaçırdığımız bir nokta var. Kaçırdığımız da demeyelim de insanların eksiğini tamamlayamadığı nokta şu. Hazreti Kur'an'ı ve hadisi şeriflerin günümüzde bize ne anlattığını anlayamıyoruz. Şimdi bak burada hani yanlış bir cümle olmasın haşa. Demek istediğim şu. Bir ayeti okuduğumuzda bugüne tecellisi, yani bugüne nasıl uyarlanması gerektiği. Osmanlı'da baktığınızda güncel yaşayışta İslam'ı nasıl anlamalıyız diye kurumlar varmış ve bunlarla ilgili fetvalar verirlermiş. Ancak bu kişiler ayet ve hadis eğitimi aldıklarıyla beraber bir de hal ilmi veya leduni ilimleri varmış. Şöyle düşünün, Allah dostları yeryüzünde Rabbim serpiştirmiş, yani her tarafa dağıtmış. Biz onlardanız demiyoruz, değiliz de demiyoruz. Doğrusunu Rabbim bilir. Biz üzerimize düşeni yapmaya çalışıyoruz. Öyle bir terazimiz yok. Bu Rabbimin bileceği iş. Ancak okuduğumu anlamak istedim. Bir de okuduğumuzu hani bugünün, yani şu elbiseyle, bu saatle, ne bileyim bu güneş gözlüğüyle, arabayla, asansörle, taksiye binmeyle, uçağa binip gitmeyle, günümüzün teknolojisiyle birlikte dinimi nasıl yaşayacağım? Bu teknoloji dinimizin içinde var mı? Yok mu? Hani Yahudilerde de var ya, teknolojiden uzak yaşarlar.
Hı hı.
Şimdi bir araştırdığınızda önceki dinleri, ehli kitap sonuçta onlarda.
Hı.
Tamam değiştirildi, tamam. Ama acaba yaşadıkları dönemle ilgili işte Tevrat'ta bablarla ne denmek istendiği anlaşılmış mı?
Anlaşılmadığı için de kişiler araya tahminlerini mi sokmuşlar, yerleştirmişler. O da toplumun gelenek ve göreneklerini mi oluşturmuş? Ya da daha ileri gitmiş, din olarak mı yaşamışlar farkına varmadan. Bunun önlemini Rabbim almış. Hal ilmi veyahut da ledun ilmi diyelim. Ledun ilmi ana çatıdır ama havasından tutun da ebced hesabından, yıldıznameden tutun da katları vardır. Farklı bölümleri vardır. Cinniler kısmına bakan kısmı vardır. Maneviyat tarafına bakan, yani farklı dalları vardır. İşte bu ilmi Rabbim yaymış ve onların bulundukları yerde, o kişiler bulundukları yerde Rabbimin emirlerinin o günkü hale göre ne olduğunu anlamamız için bize aslında kolaylık göstermiş. Ve bugün birçok tarotçu, falcı veya enerji ve enerjici olarak bahsedenler var ama hani her enerjici diyen Budizme inanıyor anlamında da değil bu. Hani bugün böyle adlandırıyor da olabilirler. Bu başka bir şey. İşte metafizik özelliği olan insanlar bu özelliğini bastıramadıkları için bunlara kaynak bulmaya çalışmışlar. Kendi sorularına, gördüklerine, astral seyahate veya tayyi mekana, işte gördükleri rüyalara veya kontrollü rüya vesaire gibi bu özelliklerini adlandırmaya çalışmışlar. Aslında konumuz başka bir yere gidiyor ama buna da bir cevap vermem gerekiyor. Çünkü burada din görevlilerimizin soruları cevaplamadığını ya da sizi ikna edecek şekilde olmadığını düşündünüz ya.
Evet, o da doğru hocam.
Şimdi sorudan bence bu daha önemli.
Hı hı.
Çünkü imamlarımızın, alim kardeşlerimizin, abilerimizin neden cevaplayıp cevaplamadıklarını anlatmaya çalışıyorum. Önce bu. Aslında buradaki bu daha önemli bir soru. Bu metafizik özelliği olunca bunu rahmani, yani manevi hattan, şimdi manevi hat varsa bir de şeytani hat var. Manevi hattan kullanan alimlerimiz bunları hep anlatmaya çalışmışlar. Fakat şöyledir, şeriat, tarikat ve hakikat vardır. Marifet vardır. Şimdi zamanında anlatılan Allah dostlarının, yani bilindik, çok kalıcı eserler, namı çok yayılmış Allah dostları var. Onları biliyoruz. Bir de asılları, nesilleri bilmeyen veya kendini bilmeyen veli kullar var. Onlar da kendi bölgelerinde bunları anlatıyordur ve çok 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 fazladır ve şu anda bile o kadar çok fazla ki. Ancak kendilerini bilmiyorlar.
Ve şeytani hatta kapıldıysa bu sefer tamamen başka bir yere de geçmiş oluyorlar. Lafın özü, söylemek istediğim şudur. Soruyu sorulduğunda ayet hadisle cevap verilir. Bu karşıdaki kişinin teslimiyetine bağlıdır. Teslim olan kişi, şimdi hocalar sana bir cevap verdi. Sen verilen cevabı tamam dedin, kabul ettin. Bir daha sorgulamadan Rabbim böyle bildirmiş, ayetlerde bunu söylüyor deyip teslim olsan, sorgulamasan hiçbir problem yok. Problem neden ve niçini sorgulamaya başladıktan sonra başlıyor. Şimdi neden ve niçini sorguladığında bu defa anlayabileceğin, herkesin kendi algılayışına göre, kabul edişine göre karşıdaki kişinin cevap vermesi gerekiyor. Şimdi bir, o zatlar, hocalarımız, kardeşlerimiz, bunlar kitabi eğitim aldılar. Yani okudular, ezberlediler, bunları hazmettiler, yaşadılar, yaşıyorlar ve yaşatıyorlar, aktarıyorlar. Aldıkları eğitim mi size sergiliyorlar. Dini eğitim almış diye sen onu bir yerde suçluyorsun. Çünkü niye? Sana ayeti ve hadisi söyledi. Şimdi bu kardeşlerimiz medresede diz çürüttüler. Bu kadar zaman harcadılar. Hazreti Kur'an'ı ve hadisi şerifleri, işte siyer veya yaşanmış olayların hepsini aldılar ve bunları aktarıyorlar. Olduğu gibi saf olarak aktarıyorlar. Onlar için yeterli çünkü alınan eğitim bu. Ama sana yeterli değil. Çünkü niye? Artık her şeyi sorguluyoruz. Hani bir Z kuşağı e, mantığı var ya. Şimdi bu da kötü bir şey mi? Hayır. Şimdi sen gittin o soruyu sordun. Senin gibi yüz kişi daha sorsa doksan dokuzu ikna oldu. Tamam dedi. Ama senin e, manevi halin daha farklıdır. Bu sana yeterli gelmeyebilir. İnanıyorsun, teslim oldun, soracak bir şey yok ama nefsine bir de bunu anlatmaya çalışırsın. Bu çok farklı bir şey.
Evet.
Şimdi burası o, ya, o kadar önemli bir şey söyledin ki ilk defa birisi bu soruyu soruyor. Şimdi hani bir taksici vardır da hep birisi müşteri binecek, öndeki arabayı takip et diyecek diye bekler ya. Benim için bu o.
Allah razı olsun.
Neden? Şimdi hocalarımızın aldığı eğitim kitabı. Ancak hal ilminde olan bizim gibi olanların da aldıkları eğitim maneviyat. Yani hakikatten geliyor. Şimdi bizim şahsi problemimiz hakikatten geleni şeriata göre anlatmamız gerekiyor. Biz de burada zorlanıyoruz.
Ve kaç sohbetimde de bununla ilgili problem oldu anlatırken. Bu delilleriyle birlikte anlatınca sonradan anladılar. Yani bir söylediğimiz cümleyi yarım saat detaylı anlattıktan sonra ikna oldular. Şimdi böyle de bir durum var. Bir de bunun tersi var. Maneviyattan aldığında manevi hocanın bilgileriyle cevap veriyorsun. Fakat günümüze göre anlayabilmemiz için şöyle düşünün. Kısa ve öz sorunuza cevap. Allahu Teala Rabbimiz Celle Celaluhu kadınları neden erkeklere emanet etti? Bir. Emanet ettiyse dinimizde emanetin ne kadar kıymetli ve önemli olduğunu, onu çok iyi muhafaza edilmesi gerektiğini de biliyor olmamız gerekiyor, değil mi? Şimdi kadınlar erkeklere emanettir. Emanet olanı çok iyi muhafaza etmek gerekir. Ancak Rabbim tabii ki biliyor kullarının halini. Biz emanet olmanıza rağmen sizleri çalıştırıyoruz. Yani çalışmak isteyen bayanlar çalışabilir ama usulüne ve yerine göre bu başka bir şey. Evet, neslin devamı, neslin yetişmesi o emanetlere emanet edilmiştir. Bize değil. Tamam, bizim de sorumluluğumuz var ama öncelikli çocukları yetiştiren annelerdir. Annelerin daha saf ve temiz kalması, kirlenmemesi gerekiyor. Kirlenmeyi yanlış anlamayın. Evli olduğunuzu düşünelim. Evinizdesiniz, çocuklarınıza ilgileniyorsunuz. İlgilenirken çocuğunuzun her haline diyelim ki kırıntı döküyor. Oğlum kırıntı dökme. Günah. Otur dayı diyebilir misin üç yaşındaki çocuğa? Dersin. Ama bir bakıcıda olmuş olsa der veya demez. Değil mi? Bu bir risk. Veyahut da su içiyor, besmeleyle iç. Yani İslami yaşantıyı Rabbimizin bizden istediği, siz emanetlerden istediği nesli yetiştirme görevi size verildi mi? Verildi. Fakat biz erkekler görevimizi yapmış olsak, yani çalışıp helalinden getirip sizin tüm ihtiyaçlarınızı karşılamakla mükellefiz. Bir kadının çalışması gerektiği, yani istiyorsa çalışabilir, buna karşı değiliz. Ama çalışmak zorunda da değil. Yani evlendiğinde onun rızkı kimden soruluyor? Kocasından soruluyor. Velev ki kadın çalışıyor. Çalıştığı, kazandığı o parayı evine vermek zorunda değil, biliyor musunuz?
Ve borç da veriyorsa belirtip o parayı kocasından geri, eşinden geri alır. Eşi de vermek mecburiyetinde. Bunun hiçbir alternatifi yok. Ancak ki o kadın helal edecek de o erkek de o mesuliyetten kurtulacak. Hani ben yetiştiremiyorum, sen de git iş bul çalış da işte kirayı ben öderim, faturaları sen öde deme lüksü, lüksü yok erkeklerin. Allahu Teala sorar bunu. Şimdi ancak çocukla da ilgili, nesille de ilgili bir şey olduğu zaman öncelik sorulacak bayan. Ve kabir hayatına girildiğinde, hesaba geldiğinde ilk önce kadınlar kocasının yakasına yapışacak. Çünkü cennet ve cehennem aşikar ortada, hesabı ortada. Haram yemiş, faizli alınan gıdalardan yemiş, örneğin veya giymiş veya kullanmış eşya. Bunun hesabı kadına mı sorulacağını zannediyorsunuz? Hani sorduğun sorudan başka bir şeye geçiyorum. Bir etraflıca bakmazsak eğer, işte o sorduğun imam kardeşlerimiz böyle anlatmadığı için nefsine oturmadı. Nefsine yetmedi ama imanına yetti, kabul etti. Ama nefsine hükmedemedim bu konuda. E ne oluyor? İlk önce bayanlar, eşler, kadınlar kocaların, erkeklerin yakasına yapışacak. Çünkü niye? Orada bir hesap var ve onu gördüler. Neden yapışıyor? Çünkü onunla yükümlü olan erkekler. Şimdi neden iki kadın dediğimde şimdi bunu da bir sorgulaman lazım. Neden biz eşlerimize hesabını soruyoruz? Hesabını sormaya kalktığında kadın üzerindeki gelen dışarıdan gıda ile ilgili olan nerede belki de bütün hükmün hepsi düşmüş olacak. Niye? Sorumlu olan eşim diyecek, kocam da diyecek. Ben sorumlu değilim diyecek ve doğru. O kadar cezadan kurtuldu mu? Kurtuldu. Ama biz erkekler maalesef ne yapıyoruz? Eşlerimize bir emanet gözüyle bakmıyoruz. Şiddet uygulamak, kötü söz söylemek bir tarafa, asli görevimizi bile onlara yüklemeye çalışıyoruz. Nice aileler biliyoruz. Kocası evde oturuyor, çalışmıyor. Kadın çalışıyor vesaire. Ama Allah-u Teala bunun hesabını soracak. E diğer taraftan Gıda geldi, helal. Annenin de onu besmeleyle pişirmesi lazım. Şimdi bu da var. İşte bütün bu aslında ona bakarsanız yemek pişirmek zorunda, temizlik yapmak vesaire zorunda da değil. Bu gönüllü olarak kabul ediyor bayanlar.
Evet.
Helalleşmek lazım. Eşlerle çok helalleşmek lazım. Zaten Rabbimin emirlerini kabul ettiysen, Efendimiz Aleyhisselam'ın e, hadis-i şeriflerini kabul ettiysen, az da yapsan, çok da yapsan, yapmaya da gayret etsen, inkar etmediğinde bir şekilde yol açılıyor. Sonra mezhep, mezhep imamının söyledikleri, sonra tarikata bağlıysa şeyhinin, sonra babanın, sonra annenin. Eğer bayansa sonra da kocasının. Yani önce kocası, işte annesi, babası, tarikat şeyhi veyahut da yoksa mezhep imamı Efendimiz Aleyhisselam ve böyle devam ediyor. Şimdi e, sorularda şöyle düşünülüyor. Hani Rabbimiz haşa, Rabbim affeylesin ama hani düşünüyorlar, biz de bunu bir dile getirelim. Adaletsizlik yaptığını düşünüyorlar ama bilmediklerinden dolayı. Şimdi gelelim soruna. Hani çok uzattım belki ama sadece bir iki şey bahsettim.
Yok estağfurullah.
Daha diğer konulara girmedim. Kısaca bahsedeyim. Mirasta da anlattım bunları, Spotify'da vardır kayıtlarda. Diyelim ki evli değil bayan. Veya evlendi, boşandı. Babası yaşıyorsa sorumluluğu babasına, erkek kardeşi varsa erkek kardeşine düşer. Kendisi nasıl yiyip içiyorsa ona göre. Velev ki çok miras paylaşımı oldu. Ciddi de miraslar var ya da en azından kendini geçindirecek kadar var olmasına rağmen bile erkek kardeşine, abisine ya kardeşine düşer. Yaşıyorsa yine babasına düşer. Şimdi bunlar da var. Onun için ikiye bir hani şeyler vardır. Ölçü vardır. Veyahut da evli, babandan miras kaldı. O miras senin. Sen onu evine, hanene sokmak, harcamak zorunda değilsin. Onun, o senin şahsi malındır. Kiradaysa da kirasını sen alırsın, vermek zorunda değilsin. Ki paraysa bile harcamak zorunda değilsin. İstersen borç verebilirsin, vermeyebilirsin. Veya hep verip helal edebilirsin. Bu şekilde bile senin masrafın ve tüm yaşam koşullarının tamamı ve garantisi evliysen önce kocana, değilsen bile erkek kardeşine, babana ve yoksa erkek kardeşlerinedir.
Hani biz burada ikiye biri bile anlamıyoruz. Halbuki bir erkek evli, miras geldiği zaman eşine de harcamak zorunda. Hani ben vermiyorum, benim babamın malı diyemez. Ama bayan der. Hani diğer kurallarıyla birlikte, diğer emirlerle birlikte bir araya getirelim. Gelelim sorunun cevabına. İstihare yaparak e, ve e, alim kardeşlerimize de istişare yaparak. Çünkü ayet, hadis eğitimleri almış kardeşlerimize de oturup istişare yaptığımızda e, onlardan soru gelince e, biz istihare yapıp cevabı iletiyoruz. Onlar daha güzel harmanlıyor. Çok güzel sohbetler çıkıyor. Bir gün bir bal tefsiri yapıldı. Hani bal tefsiri biliyorsunuz okundu ama bir de istiharesi istenmişti bunun.
Hı hı. Hı hı.
Bir istihare geldi. Yani o zaman kaydetmedik, hala ona üzülürüm. Ama olması için yine aynı kişi, aynı ortam olacak. Aynı cümlelerle soracak. Belki gelir, Rabbim bilir doğrusunu. İşte kadınlar emanet olduğu için şöyle düşün. Kadın evli. Şahitliği isteniyor. Kocası onu zorladı. Yalan beyanat vermeye zorladı. Olabilir mi? Ve yalan beyanat verirse ki çok büyük günah. Doğruyu söylese kocası kızacak. Yalan söylese Rabbim kızacak. Ne yapsın şimdi bu kadın? Ne edeceğiz şimdi? Ancak bir bayan daha olması şartları değiştiriyor. Bir kişiyi muhatap almıyor. Sence burada Rabbim kimi koruyor?
Kadını.
Diğer taraftan gelelim. Evli değil kadın.
Hı hı.
Bir olay oldu ve e, şahitliği istendi.
Hı hı.
Şahitlik yapmak zorunda mı? Çünkü kadının mescidi de, yeri de evi. Tam gidebilir mescitlere, onu demek istemiyorum.
Hı hı.
Evidir. Veyahut da kadınlar dışarıya gidip çalışmak zorunda değil ki. Bir mahallede bile eşlerimiz çalışmayan, böyle halde olanları bulup toparlayıp, hatta cuma gününün, cumanın bir şeyi de budur, amacı da onlara düzenli olarak toplaşıp onların tüm ihtiyaçlarını karşılamak. Hani görmezsek bilmiyoruz ama eşlerimiz bunu organize ediyor olması gerekiyor.
Hı hı.
Erkek olan zaten camiye gelir, halledilir de düzenli. O da oradaki imam kardeşlerimizin ya da camiyle ilgili sorumlu, yani belirli kişiler vardır ama bayanlarda da budur. Bunu biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Ve kadın evli değil.
Şahit gördüğü olayı şahit olması gerekiyor. Ya bunu birileri tehdit ederse ve o kadın da sahip çıkacak birileri yoksa, zor kullanırsa,
Bu defa da korumasız olduğu için zor.
korumasız ama bir tane daha bayan olması lazım ki işte zor oyunu bozuyor orada.
Hmm.
Ve bir olay olacak, kadın konuyu gördü ve doğruyu da söyleyecek. Zaten yalancı şahitlik olamaz İslam'da. Söyleyecek. Söylediği zaman karşı taraf, suçlu taraf kadından intikam almaya çalışırsa, öldürmeye kalktı, dövmeye kalktı vesaire vesaire bir takım haller yaptı. İftira attı. Namusuna laf söyledi belki. Olamaz mı?
Hala oluyor.
Hala oluyor. İşte Allahu Teala nelerden kadını koru, koruyor, muhafaza ediyor? Veyahut da erkek dışarıda. Ona gider, diğerine gider, araştırır, değil mi? Dolaşır, bununla ilgili bilgi almaya çalışır. Ben böyle gördüm ama belki olayın arka yüzü daha farklı. Olabilir mi? Olabilir. Peki kadın her yere rahat dolaşabilir mi?
Evet.
Her yere girip çıkabilir mi?
Ya.
Girip çıksa namusuna dahil birçok şey laf söylerler mi?
Tabii.
Söylerler. Peki Rabbim bundan da muhafaza ediyor olabilir mi? Sizleri böyle bir gül goncası gibi gülün içinde saklıyor ya. Bu sizin kolaylığınız, bu size verilen merhamet, bu sizin güzelliğiniz, bu sizin nurunuz, bu sizin e, saf ve temiz oluşunuzun göstergesi. Bunu Rabbim dilerse üç dört de yapabilirdi. Hiç de olmaz diyebilirdi. Hiç olmaz deseydi siz ne diyecektiniz? Allah-u Teala bizi hiç sevmiyor. Biz onun kulu değil miyiz? Bize haksızlık ediyor gibi Allah-u Teala'ya haşa iftira atabilir miydiniz?
Yazık ya.
Atardınız.
Evet.
Aslında sizi çetrefilli olaylar, kavgalar, gürültüler, hırsızlıklar, bir sürü konuların içinden sizi çekiyor, alıyor, muhafaza ediyor ya. Daha ne istiyorsunuz? Diye anlatsaydı o kardeşlerimiz, o zaman nefsinize bunu anlatırdınız değil mi? Alimlerimizin, hocalarımızın ayet ve hadislerle işte anlattıkları sizin ruhunuza. Sizin nefsinize de bilgi lazım ama onlar onun eğitimini almadılar. Leduni hatları yok, hal ilmi yok. Hani bu konu kolay, bunu düşünerek de bulunabilir. Ama o kadar çetrefilli konular geliyor ki, yani hoca kardeşlerimizle bir araya geliyoruz. Ayet ve hadisleri söylüyorlar. Bunun üzerine istişare yapılıyor. Bunun üzerine bir de istihare istiyorlar. Sonra birleşti, birleştirip istişare yapıp karar veriyorlar.
Şimdi kadınlarda iki kadının e, bir olmasıyla ilgili şahitlik konusunda sizi korumak için birçok tehlikeden de muhafaza etmek için olduğunu anlayabildik mi?
Ya elhamdülillah yani aslında bu kadar kolay bir cevabı varmış
Şöyle düşünün, bakın. Bu ümmeti yetiştirme işi kimde?
kadınlarda.
Bizde değil. Siz bizden daha üstünsünüz. Peki bir savaş olduğunda oraya gidip şehit olmak, korumak görevi bizde değil mi? Siz öyle bir şeye isterseniz gidersiniz. Ama oralara gidip telef olması gerekenler bizleriz değil mi? Çünkü niye? Hanenin kapısından içeri size, dışarı biz erkeklere. Ve vücut yapıları bile kadınları Rabbim narin yaratmış. Düşünebiliyor musunuz? Kadınların bıyıklarını çıktığını, kaba saba olduklarını? Değil. Ya sizi o kadar narin ve özel yaratmış. Bir de erkek kullarına demiş ki emanet ediyorum size. Biz aldık, kabul ettik emaneti. Koruyup kollamamız gerekiyor. Mesela nikah konusunda da vardır bu. Hani birden fazla eş konusu var ya. Burada da yine e, kadınlara sahip çıkılsın diyedir. Bu da tam anlaşılmıyor. Yani şöyle söyleyeyim. Hem cinsleri hani maalesef ki yapıyorlar. Yani e, çok yakın arkadaşlarım değil tabii ki ama hani duyuyoruz, soranlar oluyor, istişareler oluyor. Kendi istedikleri keyfine göre istedikleri zaman arıyorlar, istedikleri zaman her türlü şeyi yapıyorlar. Ama İslam'da bunu yapamazlar. Sorumluluğunu alacak ve onu koruyup gözetecek. Her türlü ihtiyacını karşılayacak, onu güvence içinde yaşatacak ve ona yaşayacağı bir alanda göstermek mecburiyetinde. İster bir olsun, ister birden fazla olsun fark etmiyor. Eğer Rabbimin emrine göre yaşayacaksak. Ama bu sorumluluğu almak istemiyorlar. Keyiflerine göre bugün onda, öbürsü gün orada, zina olması falan umurlarında da değil. Ama bunu Müslümanım diyen kişiler, e ne oluyor? O kadıncağız da zannediyor ki kendine bir eş buldu, evlenecek, yuvası olacak. Kandırıyorlar. Kandırıyorlar, yalan söylüyorlar. Dolandırıyorlar. İşte e, sonradan da geçip arkasından konuşuyorlar da. İftira da atıyorlar. Yani emanete ihanet ediyoruz. Bu kadar parasal krizin, bu kadar vücut rahatsızlıklarının ana sebebi bu.
Birçok e, sıkıntısı olan kardeşimize ilgili istişare ettiğimde hani kendisinde olmuyorsa bile soydan en az yüzde ellisinde ana sebep olarak bu çıkıyor. yüzde otuz kadarı da şirk, gizli şirk çıkıyor. Geri kalanları daha diğer konular. Anladınız mı? Yani iki kadının bir sayılması, kadının ne kadar özel ve korunması gereken kullar olduğunun işareti. Yani her şeyin içine girip çıkmayın diyor. Siz özelsiniz diyor sizlere Allahu Teala. Bunu böyle anlayalım inşallah. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.